Ece, Ece gördüm onları. Hepsi doğruymuş Ece, inanabiliyor musun? Hepsi doğruymuş.
Alevciğim dur bir sakin ol.
Ece, bugün benim başka sahnem var mıydı?
Bir saniye Alev. Evet Sibel Hanım, yüz yediyi çekeceğiz bu sahneden hemen sonra.
Tamam.
Ha Alev buradayım, dinliyorum canım.
Ece gözlerimle gördüm onları. O kadar mutluydular ki. Şık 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 giyinmiş arabaya bindiler. İnanabiliyor musun Ece? Ece ben...
Alev ne oldu orada? Neydi o ses?
Hanımefendi, hanımefendi iyi misiniz? Hanımefendi.
Alev? Alo Alev.
Abicim gözünü seveyim gel bir yardım et ya.
Hatice, ne oldu?
Bilmiyorum. Böyle bir içim sıkıldı. Böyle sanki şurama bir taş oturdu.
Gel şöyle otur gel. Tansiyon ilacını aldın mı?
Aldım. Aldım da tansiyon hapı neye yarar ki? Böyle bilmediğim bir sıkıntı var içimde. Böyle içim yanıyor. Hiç böyle olmamıştı.
Gülümse biraz damat mı?
Oo, Ümran dönmüş.
Demek şanslı damat bu.
Abi biz kızların yanına geçtik.
Tamam tamam keyfinize bakın. Selam.
Hoş geldiniz Demir Bey.
Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Merhaba.
Asma suratını sevgilim. Hadi gel gösterelim ne kadar mutlu olduğumuzu onlara. Selam.
Eşim Murat.
Memnun oldum. Çocuklar siz nasıl tanışmışsınız sahi anlatsanıza.
Aylin magazin basını takip etmediğini söylüyor.
Çifte kumrular demek artık davetlerde de boy göstermeye başlamış. Nasılsın kaptan? Sürpriz nikahınızı boy boy okuduk gazetelerde. Tebrik ederim.
Teşekkürler Selen Hanım. Sağ olun.
Seyahatiniz nasıl geçti?
Çok güzel.
Biz de Demir Bey'i tatilde sanırken Ege adalarında Yunan ortağıyla marina yatırım için yer bakıyormuş meğer.
Verimli oldu mu araştırmanız?
Hem de nasıl? Çok güzel yerler bulduk. Leros'ta bir yer buldum. Baksana ortaklık teklif ettim, sen kabul etmedin ama <laughs> müthiş olacak.
Herkese iyi akşamlar.
Hoş geldin.
Ümran, Pelin'i hatırladın mı? Üniversitede bizim sınıftaydı hani. Son yıl Amerika'ya gitmişti.
Hatırladım tabii. Merhaba. Döndün demek.
Evet, döndüm. Görüşmeyeli çok iyi görünüyorsun.
Ben de yeni evli çiftimizi tebrik ediyordum. Ee, tabii sen yoktun buralarda, bilmiyorsun. Ee, Murat Bey ve Ümran tanıştıklarının birinci ayında evlendiler. Ee, Murat, Ümranların teknesinin kaptanıydı. <laughs> Tabii hala aynı görevde mi onu bilmiyorum.
İnanmıyorum. Gerçi söylemişlerdi ama inanmamıştım.
Kusura bakma tatlım. Çağıramadık nikahımıza. Çünkü küçük aile arasında bir törendi.
Rica ederim canım. Hiç önemli değil. İnsan bazı nikahlara katılamadığına üzülmüyor hiç. Malum bizim camiada akşam evlenip sabah boşanan çok oluyor.
<laughs> Ay alemsiniz kızlar ya. Ah, bizim camia hiç değişmemiş. Neyse ki siz hala boşanmadınız değil mi çocuklar?
Tamam, hangi hastaneye götüreceklerini öğrenip beni mutlaka arayın. Ben hemen oraya geleceğim, tamam?
Tamam, ambulans gelsin ben size hemen bildireceğim.
Bekliyorum.
Siz de katılıyor musunuz ihaleye?
Tabii tabii, hazırlıklarımız bitmek üzere.
Karaman Holding de katılıyormuş duyduğuma göre ihaleye. Kara Selim ben de varım diyor.
Katılmazsa şaşırırdım zaten. Kambersiz düğün olur mu? Desenize ihale süreci bayağı eğlenceli geçecek.
Demek bu hayata tamah ettin öyle mi? Bu hayata sattın her şeyi. Bir kalemde değişiverdin o ipek gibi kızı. Öyle mi? Üstelik karnında bebesiyle orta yerde silkeleyip bırakıp gittin kızı.
Kaptan bizden sıkıldı.
Pardon.
Ümran, ne oldu? Problem mi var? Nerede Murat? Tartıştınız mı yoksa?
Yok. Bir problem yok da Murat'ın canı çok sıkkın. Of, keşke hiç gelmeseydik dayı ya. Ben o mutlu olsun istiyorum. Onunla gurur duyduğumu bütün İstanbul görsün istedim. Ama onun umurunda bile değil benim duygularım. Geldiğimizden beri bir yabancıymışım gibi davranıyor bana. Şimdi çekti gitti işte.
Biraz hava alıp gelecektir, merak etme. Belki senin kızlardan sıkılmıştır.
Onlara da iş çıktı. Şeytan diyor.
Gel canım.
Dikkat et, Pelin çok sosyal bu akşam nedense.
Biraz sosyalleşmekten kimseye zarar gelmez.
Pelin Demir Bey'e merhaba demek isteyince biz de buraya geldik.
Merhaba Pelin Hanım. Bu ne güzellik. Amerika yaramış vallahi.
Siz hiç değişmemişsiniz Demir Bey. Hep hatırladığım gibi zarif ve hoş bir beyefendisiniz.
Yapma ya Pelin. Sen bu lafları altmışlık yetmişlik beylere sakla. Ben daha gencim. <laughs>
Sen ne yüzsüz şeysin ya. Ne dolaşıp duruyorsun hala bizim etrafımızda?
Ne kadar yalan bir evlilik yaptığını daha yakından görmek istedim. E göreceğimi de gördüm.
Trafik kazası. Bilinci yerinde değil. Nabız normal. Kanaması var.
Hastanın yakını mısınız?
Yok, ben taksi şoförüyüm. Kendisini tanımam. Birden önüme çıkınca...
Anlaşıldı. Kazayı yapan sizsiniz demek. Buyurun şöyle geçin.
Başta ağır darbeler var. Hemşire hanım, beyin M R istiyorum.
Hemen doktor bey.
Oo, hemşire hanım dur dur dur. Vajinal bölgede de kanama başlamış. Jinekoloğa da haber verelim, acil gelsin hemen.
Ben de görebilir miyim? Bir saniye ya.
İmkansız. Lütfen burada bekleyin.
Peki durumu nasıl?
Birden önüme çıktı amirim. Elinde telefonla konuşarak hiç sağına soluna bakmadan birden yola fırladı. Bak, bu da telefonu. Aldım geldim.
Alayım ben onu.
Az önce telefonda konuştuğum hanım siz miydiniz bacım?
Evet benim. Siz de arkadaşımı bu hale getiren adam olmalısınız.
Yapmayın bacım, memur beye de onu anlatıyordum. Bir anda fırladı arkadaşınız önüme. Aklı başında değil gibiydi.
Ne olursa olsun. Kim bilir ne kadar hızlı gidiyordun da kızı bu hale getirdin. Dua et iyileşsin. Kaybolma bir yere.
Bayan neyiniz olur?
Çocukluk arkadaşım, benim evimde birlikte kalıyorduk.
İsminiz?
Ece.
Aslında New York'u bir de benim gözümden görmelisiniz. Bakalım sizin bildiğiniz New York mu? En yakın zamanda bir kaçamak yapsak ne dersiniz?
Kulağa çok güzel geliyor.
İlgileneceğinizi biliyordum.
Şu Pelin'i niye sarıyorsun başımıza? Baksana dayıma yazıyor. Her yaz birine musallat olur zaten.
Of ya, aldırmasana. Bu arada Murat nerede?
Tutsana şunu.
Oo.